Numeroloji kanalından hepinize merhaba. Dünkü sorumuzda sizlere Ramir Guriyev ve Yasmani Capello ülkemizi hangi spor dalında temsil eden milli sporcularımızdandır sorusunda doğru cevabımız atletizm olacaktı. Ve günün sorusunda, bugünün sorusunda sizlere Schönbrunn ve Belvedere Sarayı'nı gezip Sigmund Freud'un evini ziyaret ediyorsanız neredesinizdir? A. Paris, B. Berlin, C. Vaduz, E. Viyana. Sorunun cevabını kanallarımızda bizlerle paylaşın. Attığımız videoların altına yorumlarınızı atın ve bizi takip etmeyi unutmayın Numeroloji kanalı takipçileri. Yarın yeni sorumuzda ve bugünkü sorunun cevabında görüşmek üzere.